Çok önemli sorunlarını çözebilir hale geleceğiz. Bölgesel bir toptancı hal ki benim işimdir. Ben beş sene Antalya toptancı halindeki gelişmeleri sizler şahitsiniz. Birçoğunuzla paylaştım. En iyi bir şekilde sizlerin ihtiyacına cevap verebilecek şekilde düzenlemeyi düşünüyoruz, planlıyoruz, projelendiriyoruz. Bunun dışında tabii ki altyapısı artık büyükşehir tarafından yapılacak köylerimizin ve çok kısa bir sürede hemen gereği yerine getirilecek. Çünkü niye? Antalya'da seksen senede üç yüz kilometre yapılan kanalizasyon şebekesine ben beş senede üç, sekiz yüz elli kilometre ekledim değerli arkadaşlar. beş senede ekledik. O yüzden şimdi bu konuda bütün ihtiyaçlarınızı en iyi şekilde göreceğiz. Tabii biz geliyoruz, işte hizmetlerimizle övünüyoruz ama hizmetlerini anlatamayacak olanlar yalanlarla, iftiralarla sizin hep aklınızı karıştırıyor. Geldiler geldiler anlattılar. Neyse şimdi maskeleri düştü artık, çok fazla söyleyemiyorlarmış, şükürler olsun. Önce köylerde emlak vergisi alınacak dediler. Biz bırakın emlak vergisi almayı köylerde, köylerdeki bütün yapıları, yapı stoğunu otuz Mart'tan itibaren ruhsatlı hale getiriyoruz. Hem de bir kuruş ruhsat bedeli ödemeden evlerinizin, iş yerlerinizin köylerdeki ruhsatını artık alacaksınız. Bir başka husus sulama birlikleriyle ilgili. Bundan sonra sulama birlikleri ve kooperatiflerinin elektrik maliyetini göreve geldiğimizde Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak karşılayacağız. Kooperatifleri bu sıkıntıdan kurtarıyoruz. Böyle olunca ne olacak? Böyle olunca tarladaki çiftçi kardeşimiz, abimiz sulama suyunu çok daha ucuza temin etmiş olacak. Dolayısıyla bu noktada bizler sizlerin her sorununu çözmeye hem hazırız, hem talibiz, hem de bu birikim enerji bizde var. Ancak dediğim gibi hizmetle sizleri kandıramayanlar gelip gelip sizlere hizmetlerini anlatamayanlar, affedersiniz düzeltiyorum, sizleri kandırmaya çalışıyorlar yalanlarıyla, iftiralarıyla ya da olmayan ayakkabı kutuları, olmayan para sayma makinelerini sizlere anlatıyorlar. Geçmişte de biz bunları gördük. Bu ülke ne zaman güçlense hemen birileri tezgahlara, tuzaklara başlıyor. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'a yapılanlar geçmişte Adnan Menderes'e yapılanların tıpkısının aynısıdır değerli dostlar. Biz rahmetli Menderes'i idam sehpasına köpek davası, bebek davası dedik, gönderdik. Demokrasi şehidi olduktan sonra rahmetli Menderes ne ayak, e, ne köpek, ne bebek ortada yoktu. Hepsi hikaye çıktı. İşte bugünküler de aynı senaryolar. O yüzden millet işte bu oyunlara en güzel dersi oyuyla sandıkta hep vermiş. Bizler size şunu söylüyoruz. Eğer Emir, Erol Demirhan'la beraber Halil Kocaer ve Menderes Türel'le birlikte sizlerin sorunlarını bizden daha iyi çözebilecek başkanlar varsa, adaylar varsa biz o görüşünüzü saygıyla karşılarız. Ama siyasi fanatizmle ben senelerce falanca partiye oy verdim, bundan da vazgeçmem diyor isek ve Ova'nın kazancını, kazanımını düşünmüyorsak, buranın daha çok hizmet almasını, buranın sorunlarının daha iyi çözülmesini düşünmüyorsak, kıymetli dostlar, inanınız evdeki çocuklarımıza en büyük haksızlığı yapmış oluruz. O yüzden biz sizin kazanmanız için çalışıyoruz. otuz Mart'ta inşallah sizlerin helal oylarıyla sandıktan Menderes Türel'le Halil Kocaer çıkarsa aslında kazanan biz değil, bizden daha çok bizimle beraber siz olacaksınız. Ovalılar olacak, Kaşlılar olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hepinize çok gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sevgili oğul hemşehrilerimiz, hepinize teşekkür ediyoruz. Cuma vakti, Cuma namazımızı hep birlikte eda edeceğiz inşallah. Konvoydaki araç sürücülerimiz araçlarınızın başına.